Ne oluyor oğlum?
Direkt bizim kapıya girecekler.
Oğlum ne oluyor?
Adam neler yapıyor oğlum.
<laughs> Oğlum kafam.
Bizde amına koyayım.
Biri sağa girsin, biri sola girsin, biri sağa girsin, biri sola girsin.
Merhabalar. Ben sağa giriyorum.
Ben sola gidiyorum. Telefonu belli.
At,
Giremedi salak.
Yanımda adam yanımda.
ben alamadım, silah yok. Silah yok hala.
R üç yüz bir buldum. Kırdım onu Cengiz. Görkem.
Bende silah yok kanka.
Amına koyayım.
Hala yok silahım.
Arkamda adam.
Efe yardım et.
Yok ya. Yumruğa ölmeyiz.
Kırdım Cengiz.
Efe bir canı var. Düşürdüm.
Mermi yok benim de biliyor musun? Ha?
<laughs>
Yusuf ama abi.
İyisin.
Al al bütün silahı al avradını.
Ama abi gözünü seveyim.
Lan no koval.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmuyorsunuz. Sizi çok seviyorum. İyi seyirler. Evin içindeler, yanımdaki evin içindeler.
Bura uzağız ya.
Aa şurada, aynen soldan çıktı.
Dışarı çıktı, dışarı çıktı. dokuzda hiç gitmiyor ya bu silahla, evet.
Burada burada.
Bir de solda şurada.
Ben Cengiz'leyim.
Oğlum ne yapıyor bu, sağ sol atıyor.
Dikkat dağıtıyor.
Önümde.
Geçtiler sola.
İki grup, başka grup onları sıkıyor Efe. Başka grup sıkıyor.
Oğlum bu şehir bitmez diyorum bak size. Kalabalığı.
Loot'umuz yok ya. Birilerini öldürüp loot almamız lazım.
Burada biri.
Topluluk çok kötü. Bir X olsa bile çok iyi olacak.
Evet. Hemlock'un da Iron Sight'ı çok kötü. Bak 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 bak.
Ben bir şey deneyeceğim, dur bakayım.
Oradaydı lan. Ne yapıyorsun?
Kırdım birini.
Bakayım orada. İki grup var.
otuz altıda.
Buradalar bak bak.
Bayağı vurdum bu arada adamlara.
Rushlıyorlar rushlıyorlar. Diğer grup rushlıyor beyler.
Tamam bekle.
Tamam geri çıktım, geri çıktım, geri çıktım.
Buradan rushlıyorlar. Çabuk gel.
Koyayım.
Beyler düştü hepsi.
Oğlum.
La oğlum diğer grup bana rushladı. Ya Allah belanızı vermesin ya.
Efe amına koyayım. Birebir yok ya oldum birebir de ya.
Ne bire bire iki kişi geldi a**ına koyayım. Üç kişiler oğlum burada.
Oğlum ben bu arada bir şey diyeceğim, çok abartıyorsunuz ama öbür evde kimse yokmuş ya. Bir grup varmış. Abi safe'im bu arada.
Neyse ya. Pek yeter.
Gelirsen biraz geri.
Oğlum kimse gelmez buraya. Gelmen lazım artık.
Tamam geliyorum, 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 geliyorum.
Oraya değil.
Onlar birbirine girdi iki grup.
Aa birini düşürdüm, birini kırdım.
Yusuf ama nasıldı abi?
Ey be abi. yüz yirmi vurdun headshot gördüm.
yüz yirmi vurdum abi.
Mükemmel, birini öldürdüm.
Gitsene oğlum sen.
Bu iki grup var burada tekrar.
Eve gir eve git. Soldaki eve.
Bu şurası iki grup var şurada.
Dur Efe'yi alacağım ben bir. Efe ağlama. Koyacağım, oynayacağız Apex. Allah Allah. Kaçıyorlar hemen bir de.
Kırdım birini daha.
Soldaki evleri bitir ya.
Dur ben şu Efe'yi alayım bir.
yirmi canı vurdum canına.
Aa abi burası benim yerim abi. Hayır ya.
Aynen.
O soldaki evi bitir.
Ne oluyor abi burada?
Ne oldu amına koyayım orada?
Abi oraya çık abi, oradan çık abi. <laughs> Abi oradan çık.
Evet evet buradan kaç koyayım.
Adam geliyor.
Adam kaldırıyor ki arkadaşını. Lifeline oynuyor.
Direkt düştü, düştü, kırıldı.
on bir.
Görkem arkanda Görkem. Kırdım arkandaki.
Onu sikeyim. Onu sikeyim.
Oy!
Abi yardım lazım.
Nerede?
Şunu öldürsene. Şunu öldür, önünde adam ya. Alo. Abi.
Şurada da vardı.
Allah Allah. Bakın şov yapıyorum şurada. Öbürünü öldürdün mü?
Hayır. Buradan merdivenden çıkmıştı.
Oğlum neler yaptı neler. Neler yaptı eleman.
Oğlum o kadar hızlı.
Ben burada.
iki.
yirmi saniye ha.
Abi iki x yok mu? Emin misin iki x almadığına ya?
kırk vurdum. Evet Görkem.
Ha. Gidelim abi gidelim alo.
Mermi lazımdı da neyse gidelim.
Hemen. F iki aldıralım şurada.
İnşallah adam yok. Adam var galiba Görkem evin içinde.
Oğlum kaostik şeyi var.
Evet.
Yukarıda. İçeride de şey var tuzak.
Evet içerideler abi.
İçeride adamlar.
Arkanızdan da gelecekler, ona göre oynayın.
F iki alırım. Q, Q'm gelsin. F iki aldırmaya gideceğim ben. Sen ne yapacaksın?
Ölecek.
Yerler, rakip göster.
Ha Görkem Görkem.
Evi öldürelim o zaman Efe gelince.
yetmiş düşürdüm.
Ölüyor mu?
Uçluyorum.
Ben de pushluyorum. Dikkat et, şey atıyor.
Oğlum nereye pushluyorsunuz lan?
Abi yirmi dört vurdum.
Başka biri sıkıyor Görkem. Arkadan geçeceğim.
Adam çıktı çıktı.
Oğlum adam çıktı apaçıkta. Efe onu öldürdü lan. Bekleyeyim abi ölme.
Birini kırdım. Yardım.
Tamam ölme gel gel gel. Gel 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 gel.
Bak geliyor Görkem.
Göremiyorum smoke'tan. elli dört canı var.
Geliyorum.
Şurada.
Gelemiyorum ya. Ulti yedim.
Geldim Görkem. Sağda Görkem.
elli dört.
Nerede görmüyorum.
Oğlum vurun şu adam artık.
Öldü.
Görmüyordum vallahi.
Oğlum bu nasıl smoke lan?
Meğer Allah aşkına salın şuradan bir şey alayım ben.
Safe beyler, safe beyler, safe.
Aman koyayım ya.
Nerede bakıyor lan?
T'de
Oğlum arka.
Ya gördüm.
ya.
otuz iki otuz iki.
Kırdım arkayı lan.
Canına vurdum otuz iki.
Oh!
Düştü.
Karbon.
<laughs> Evet karbon.
Kaldırıyor.
Kaldıracak, yapacak bir şey yok. Abi dedim ama en sevdiğim o. Efe scope var amcaoğlu.
Kanka
Burası topu buldum ya.
Gelin içeri gelin içeri. Hatta içeri değil.
köprüdekileri s**eceğim ya. Vallahi.
Tower aç artık ya.
Gitmemiz lazım. E, tava versene buraya.
Dur tower açacağız. Dur dur acelesi yok dur. Darlar şimdi.
Nereye atayım?
Şu dışarıya at.
Bence arkaya at. Neyse at hadi ya şimdi ya.
Bak gidiyor zaten adam gidiyor.
seksen sekiz.
Bak bu evdeler beyler.
Neyse yürüyelim yürüyelim gel gel.
Burada iyi hasar kastı.
Bak bak bu evde adam.
Burada iyi hasar kastı.
Şuradan geçerken bir batarya daha yapayım.
Alo.
Efe yürü diyorum anlamıyor musun? Koyayım.
Bak yanımızda adam var diyor.
Burası
Onu
Ne yapıyor ya?
safe.
vuramayacağım gibi yalıyor adamım. Abi şu köp adam oğlum çocuk bir şey demiyor harbi. Arkamız gelmesin dikkat edin.
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Tepede tepede yetmiş vurdum canına.
seksen vurdum. yetmiş vurdum.
Birileri iniyor. Birileri iniyor.
Oğlum şu adamları
Şuraya indi.
Oraya, oraya bir baksak mı ya? Beyler.
Tepe tepe.
Ne diyorsunuz?
Ya iyi yerimiz ya. İyi, iyi yerimiz.
Altımızdalar burada bak beyler. Bunlar gelmek isteyecek.
İyi gel bakalım.
O yüzden diyorum. Safe değil burası.
Niye gelmek istiyorsun oğlum?
Bak bak tavır attılar.
Çıkamaz.
Oğlum arkamız bize açacak.
Kırdım birini, kırdım birini Görkem.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Öldü, öldürdüm.
Diğer safe'in içindeydi. Bak çıktı.
Ah.
Öndeki, en öndeki, en öndeki düştü.
Öldür öldür onları.
Pushluyorum ya. Ya pushlayayım mı?
Q'yu yapıştırdım.
Kaldıracak galiba arkadaşını. Aynen kaldırdı, kaldırdı, arkadaşını kaldırdı.
Kırdım kırdım kırdım. Ultim var bu arada, ultilerim.
Düşürdüm bir daha kaldırdığını.
İyi yerdeyiz.
Düşürdüm Görkem, kırdım, kırdım.
Geliyoruz.
Evet amına öldürdüm öldürdüm.
Helal.
Lifeline varmış. Beyler loot bunlarda.
Aynen o yüzden.
Gelin.
Loot bunlarda mı?
Geliyorum. Benim hiç bataryam yok buraya.
Loot bunlarda.
Olanı.
Loot bunlar da Efe, loot bunlar da Efe.
Koş sarı
Loot bunlarda.
Oğlum.
sarı koş.
Loot bunlarda gel. Ya.
Ha buradan geliyorlar, buradan geliyorlar.
seksen sekiz.
Kırdım. Görkem çok tepede lan, ben görmüyorum orayı.
Dur ben Görkem'e ne gidiyorum ya. Ben ultilerim belki onları.
Aa, bana doğru geliyorlar.
Sağ grup, sağ grup.
Kırdım birini.
Ama arkamız arkamız arkamız.
Sağ grup, sağ grup. Çok sakatız bak. Nereden yok? Beyler sol üstümüz de var. Etkisi olan var mı ya?
Bende var da.
Arkaya ultileyim mi ya, ne diyorsunuz?
Burada birinin canına vuruyorum, canına vuruyorum.
Burası, buradalar, buradalar. Altı altı ultileme Efe.
Bayağı canlarına vuruyorum bu arada.
Oğlum arkamız çok salak.
Üstümüz, üstümüz, üstümüz.
Arkaya bayağı vuruyorum bu arada ha. Ultileyim mi?
seksen sekiz.
O şurayı ultilesene Allah için, bak şurayı.
Aşağı atladı. Beyler arkaya, beyler. Alo burada adamlar var.
Tam geliyorum, geliyorum, geliyorum. Efe Görkem, Efe.
Koştular adamlar.
Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Düşürdüm lan, burayı düşürdüm.
Koştular. Tamam öldür onları, öldür.
Oğlum bırak lan.
Tam Q'la koyayım. Q'la.
Bayağı önümde Görkem duruyor.
Oğlum adam beni vurdu, bekleyin biraz.
Q'mla bayağı vuruyorum.
Tamam sakin. Of
Q'mla
Tamam sakin
çok güzel oldu.
kırdım kırdım. Öldü öldü.
ol, sakin ol, sakin ol.
Lan öldürdüm adamları. Amına koyayım.
Tamam oğlum.
Birini daha düşürdüm.
Oğlum. Oğlum sakin lan, sakin.
Efe.
<laughs>
<laughs> La İlk defa savuruyormuş gibi tepki gösteriyor amına koyayım.
La Keko oynayalım diye adamlar.
Oğlum oynama şu an.
Tamam oğlum, öyle, gerek yok şu an oynamana.
Şu, şu kayadalar, şu rampadalar.
Rampadalar mı? Okey. Efe Q'lasana orayı.
Evet.
Dur Q'm yok.
Bak kaldırdı birini burada.
Evet oğlum diyorum ya, orada iki kişiyi düşürdüm ben.
Bir canı var, bir canı var beyler burada. Ultiledim. Efe şurayı Q'la Efe.
Çok iyi lan.
Q'm yok.
Ama öbür şey yapmışlar galiba evet.
Bir dakika.
Oğlum bırak onlar safe'den direkt onlar çıkacak zaten, bir acele etme.
Kırdım. Tamam onlar gelecek aynen.
Bir durun. Şurada adam.
dört squad nerede?
Bir sekiz. Şunun arkasında.
Nereye?
Şunun arkasında.
Kafasız.
Tamam.
Çok güzel bomba.
Benim bu arada kalkan
Oy. Adamı püskürttü.
İki kişi kaldı. İki squad kaldı. Baba.
Bombanın güzelliğine bak.
yetmiş.
Öldü o ekip.
Ah bacak arasından geçti vallahi.
Ah. Lan.
Lan orada biri var.
seksen sekiz.
Düştüm ya. Sikeyim.
Birinin bir canı var Görkem.
Kaldıramam
Öldü.
Görkem beni kaldırabilecek misin altını? Lan
Kaldır kaldır.
Kaldıramam.
yanında.
Kaldır kaldır.
Altın şeyim yok o yüzden kaldıramam diyorsun. Swap at şeyden. Ya da koşmaya çalış.
Hala kayadalar, hala kayadalar. Bombanız var.
Sikeyim bir daha düştüm.
Bomba yok. Efe düştü.
Buradalar buradalar.
Yavaş oyna, sakin.
Efe Görkem smoke atacağım, gideceğiz tamam mı?
Dur bekle kayaya geleceğim beni kaldır.
Dur sakin.
Aynen kanka.
yüz, yüz on, yüz on.
Dur ben içeme geliyorum.
Düşürdüm birini.
Bir can.
Dur dur gitme öyle uçma.
doksan dokuz. on bir. Birebirsin aldın ya.
Burada burada yukarıda.
Şimdi. Hele kaldırıyor kaldırıyor abi kaldırıyor kaldırıyor. Kaldırıyor.
Efe çık önümden.
Tamam kaldırmıyor kaldırmıyor.
Ben değilim oğlum o salak.
Kaldırmıyor tamam sakin.
Önümden diyor. O bombaladım ya oğlum nasıl zevk aldım.
Çok bağırıyorsunuz oğlum, niye bu kadar bağırıyorsunuz?
Oğlum adamları
Ben anım Efe böyle yapıyor. Oh, vurdum, vurdum, vurdum.
gerizekalı adamları öldürdüm. Bir sikim yapmıyorsunuz.
Sen benim attığım Yusuf al abi üç K istiyorlar. <laughs> Allah.
Abi geldi.
Geldi.
İstiyorlar abi.